Türk Batık Envanteri Projesi Mavi Miras kapsamında Fethiye Körfezi derinliklerinde milattan sonra üçüncü yüzyıla tarihlenen Rodos gemisi batığı bulundu. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı desteği, Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nden bilim insanları tarafından yürütülen araştırmalarla Fethiye kıyılarının sualtı kültür mirası haritalandı. Çalışmalar sırasında milattan sonra üçüncü yüzyıla ait bir Rodos batığı bulundu. otuz sekiz metrelik yamaçta üç yığın halinde keşfedilen batıkta ticari ürünlerin taşınmasında kullanılan amforalara rastlandı. Batığın Roma dönemine ait son Rodos batığı olduğu tespit edildi. Araştırma sonuçları Türk Arkeoloji ve Etnografya Dergisi'nde yayımlanarak bilim dünyasına duyuruldu.